Bayraktar Kızılelma havacılık tarihinde ilkleri başardı. Baykar'ın öz kaynaklarıyla milli ve özgün olarak geliştirdiği insansız savaş uçağı Bayraktar Kızılelma, Teknofest 2023'te insanlı savaş uçakları ile kol uçuşları gerçekleştirerek havacılık tarihinde birçok ilke imza attı. İstanbul semalarında insansız savaş uçağı Bayraktar Kızılelma ile taarruzu insansız hava aracı Akıncı'da birçok kez kol uçuşu yaptı. Teknofest 2023 boyunca her gün Bayraktar Akıncı ve Solo Türk ile yakın kol uçuşları icra eden Bayraktar Kızılelma'nın bu uçuşları büyük beğeni topladı. Son olarak Bayraktar Kızılelma 11. Orta İrtifa Sistem Tanımlama Testini de başarıyla tamamladı. Kızılelma'nın kullanım konseptini geliştirmek amacıyla birçok çalışmada halen devam ediyor. Kızılelma ve Bayraktar TB3 SİHA tcg Anadolu gemisine entegre edilecek. Kızılelma'nın 2025 yılında tcg Anadolu'dan ilk uçuşunu yapması bekleniyor. Bayraktar Kızılelma ayrıca hava yer görevleriyle beraber yapay zeka kabiliyetiyle hava hava muharebesi de icra edecek.